Hepinize merhaba gençler, ben Alperen. Bugün sizlerle yeni bir C S videosuyla beraberiz. Ömerciğim var her zamanki gibi. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Kardeşim neredesin?
Hı, adayım.
A'dasın. Ee, Ömer'in A fetişi var gençler.
Hı. <laughs>
A'da başka yerde A'dan başka yerde yaşayamıyor.
Ne yapayım? Hep Aa bak şu an B'deyim.
Adam mı gördüm ben az önce? Şuradan geçmeye çalışacağım.
Ne güzel H S atıyorum ha ben.
Helal olsun. He?
Ne güzel H S atıyorum.
Hı. Kanka ben sürekli A W P oynuyorum da tek becerebildiğim silah o anasını satayım. Ne yapayım?
A K oynasana.
Onu da beceremiz, becerebildiğimiz kadar. O bak, gördün mü? Havada kaparım. Bak. Bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
A W P ile yaptığının aynısını A K ile yapıyorum desem.
Yapamam ben. Televizyonu patlatmışlar. O benim hakkımdı.
Bak.
John Cena. Oyunda John Cena var. Ondan sonra başka bir tane daha vardı. Ah, adama bak, Donald Trump var.
Donald Trump.
Donald Trump.
Donald Trump.
Abim şşş, ayıp oluyor.
Ben ilk baş onun ismini söyleyemiyordum lan.
Uf. Ne?
Ben ilk baş onun ismini söyleyemiyordum.
Bakayım şimdi de söyleyeyim.
Evet. Bakayım. Harbi mal.
<laughs> Abi yalnız az önce adama var ya bir H S çakmışım.
O videoda yarıldım ben ya.
Na böyle.
Da böyle bir balık.
<laughs> Arkadan şunu fark ettim. Videolarda benim sürekli çatır çutur mouse sesi geliyor. Oh, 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 oh.
İşte mikrofon kalitesi bende gelmiyor biliyor musun?
İki oldu, üçüncüyü sıçarım. Hayır salak. Mikrofon kalitesinden değil. Bu push da yeni mikrofon aldı. Bugün yeni mikrofonu geldi. Önceki videoda da söyledim. C S videosuna giderseniz önceki C S videosunda da söyledik. Neyse.
Böyle.
Onun artistliği. <laughs> Abi ben
Yani bu videolar ne? Stocks.
<laughs> ben mousepad a- kullanmıyorum ya. Uf.
Kullansana.
Nine bebeğim. Uf. Kanka mousepad rahatsız ediyor beni. Ufak.
Allah'ım çok rahat.
Büyüğü de büyüğü de masaya masaya fazla büyük geliyor.
Benimki tam ideal.
Üf. Benim masa seninkinden küçük herhalde.
Hmm. Ben bu masaya iki ekran sığdırıyorum.
Ama ve lakin
Senin masaya iki ekran töbe sığdıramak.
ya oğlum iki ekran sığdıramayız bir zahmet. Da of, ileride bir L masamız yok mu be?
Ben alacağım lan. Hatta yarın geliyor kargolandı.
Senin ses niye bokum gibi gelmeye başladı? Hop emmi.
Bilmem. Pingimden dolayı olabilir mi?
Belki de. yüz on dokuz F P S almam.
Ne güzel. Ben de diyorum niye müziğim bitti?
Ömer az önce açmadın. Sakın sunucuya müzikle giriş yapmaya kalkma. Ananı avradını.
Yalan ödeyeceğim.
Ya bu adam niye beni öldürüyor?
Arkada Photoshop program neden açıklıyor?
Photoshop programı mı açık?
Açılıyor şu an kendi kendine.
Aha kastı oğlum. What the f... Neyse. Selamun aleyküm. Abi kafan gözüküyor. Yalnız ben vuramadım. Ana. Abi bu silahta ne varmış ya? Bir de ben oynayayım anasını satayım. Ne lan bu?
Hangi silahtı la?
Dur. Beni neyle öldürdü lan bu? Dur bakayım ben bunu oynayacağım.
Silah ne silah?
Ne bileyim oğlum. Beni öldürdükleri silaha bak işte. Az sonra Dark Dark diye bir tane sıfa var.
İsmini yazmıyor mu?
Bakmadım kardeşim, bakmadım. Ananı. Yok artık. Yok artık.
Ne oldu?
Kanka şu beni öldüreni şikayet et. Şunu bildirelim.
Ben o yukarıdaki yazanları göremiyorum ki.
Senin ben. Neyse. Adam hileyse de hile değilse de şikayet ettim abi. Şu arkadaşı kıçından bir tane vurdum. Hop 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 hop. Evet, bu silah nasıl kullanılmaz öğrendik. Abi tek atmıyormuş lan bu.
Hangi silah söylesin?
Eşeğin S S G sıfır sekizi.
S S G.
He. S S G.
Kafaya T T G. O kafe getirirsen iyi vuruyorlar.
Kafaya get. Aa, ona kalırsa A W P de iyi vuruyor. dört yüz atıyor tekte.
Bir de bu niye çok fazla kullanılıyor biliyor musun? Sekmiyor silah ya.
Hı, hangisi?
S S G. Koşarak sık sekmez silah.
Uy.
Koşarak sık sekmiyor mu?
He. O sağa sola yaparak sık.
Oh, ananı avradını. Ömer şu kel sen misin adamları arkalayan?
He.
Helal lan kardeşim. Keline kurban. Geber lan. Of.
Filmi kur.
Martatoni, Defan Karto. Şu kardeşimiz bir A F K'lıktan çıksın. Video editine koyacağım. Hop. Arkanda adam var dangalak. Benim buradaki Jon Snow. Üf. Aa, aa, aa. Kanka Scar yirmi ile sıkıyor Spa.
He, he. Ne?
Scar yirmi. Bizdeki G üç S S S L. Ondan galiba.
Sen boş ver.
<laughs> Ananı avradı. <laughs> Adam geldi. Geri vitesin kralı bu. Oo. Kanka bu Spa'da ama ben az önce bunu hile diye şikayet ettim de pek hile gibi değil ya. <laughs> Bak oğlum. Ömer senin sesin niye yok?
Ya konuşmadığım için olabilir mi?
Hayvan herif konuşsana, bir saattir kendim konuşuyorum burada.
Ya öyle bir odaklandım ki oyuna.
Öyle bir odaklandım ki donuna sıçarsın. Amına koyayım geri.
Adamla kapışıyorum biliyor musun?
<laughs>
Ondan.
Oğlum. Kanka bu manyak bir silahmış.
Adam
Ben bundan sonra bunu oynarım. Abi öldürmesene beni ya.
de, demişler ki senden adam olmaz demişler.
Evet. Senden adam olmaz. Gençler bu kadar boktan bir oyuncu gördünüz mü hayatınızda? on sekiz kilo on yedi. Aha yedi vallahi bir tane yedi. Öldürdüler. Jon Snow'a sıkmışsın.
Benim kaç? kırk dörde yirmi.
kırk dörde yirmi. Abi birincisi sen benden erken başlıyorsun. bir. İkincisi iki. Üçüncüsü üç.
İkincisi iki olduğu için iki.
Aa. Aa, ne oldu lan? Kahpik. Gençler bir dakikamız kaldı. Bir dakika sonra yeni ele geçiyoruz. Geber lan, ne yapıyorsun benim adamı?
Mola veriyoruz.
Ama ne diyordun?
Mola veriyoruz.
Aynen, birazdan e, videoyu durduracağım. Ve
Reklamlardan sonra.
eh, ikinci parta geçeceğiz.
Sen nasıl alıştın kanala? Video çekmeye bilmem neye.
Kanal derken
Vırta zırta.
ben zaten alışkındım ki.
Ha, siktir bok.
Tabi lan yayın aç, yayın açılıyor ya hani bizim tanıdığım.
Yayın mı açılıyor?
Hmm. Yayın açıyor ya benim tanıdığım arkadaşım.
Ne yayını? He.
Hı hı, onun için alışkındım.
Arkadaşın açtığı yayına sen mi alışkınsın?
Ben de gidiyorum arada yayına.
Evet gençler, durduruyoruz. Evet, devam ediyoruz. Yine bir yeni bir harita. Kanka bura Inferno değil ya.
Yine yine yeniden.
Sen ne lan bura?
Bura ne? Bura Çeç mi? Haritanın ismini unuttum.
Ha. Kanka ben nefret nefret ettim lan ben bu haritadan.
Girdiğim haritanın ismini unuttum.
Valla. Abi adam
Çeç lan bura, Çeç Çeç.
okey de.
Allah.
Abi ben nefret ettim bu haritadan ya. Adamlar aşırı kasıyor şu an abi bende. Bir dakika. Ama adam yok ki. Vuracak bir insan evladı yok ki. Şöyle tuttuğumla bir indireyim. Kanka adam mı yok? Bana mı öyle geliyor lan?
Var.
Var da nerede?
Bilmiyorum, var işte bir.
Allah Allah. Hop alırım da kelleni.
Ha, aferin.
Abim. Şura neymiş lan?
Diyor ki
Ne?
şairimiz diyor ki beyin lazım.
Konuşma be. Bir beyefendi lazım. Oğlum iyi, buraya güzel çıktık da.
<laughs> Nasıl edeceğiz?
Yo şey gibi burada. Dur bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım.
Neden sıcak?
Hop. Ömer yardım et.
Neredesin bilmiyorum.
Aa, çıkamayız buradan değil mi? Çıkılmıyor gençler. Ama ama.
Ama
Sondan birinciyiz gençler. Büyük bir başarı. Adam göremiyoruz ki anasını satayım. Bir tanesi yanımda H S yedi. Kulağımı deldi anasını satayım ses. Kanka ben bir videoyu durdursam fa- fazla F P S düştü ya. Dur bakayım.
okey.
Devam ediyoruz.
Hop hop hop. Alırım. Alırım. <laughs> Abi ben <laughs> şu benim adını okuyamadığım silahıma geçiyorum.
Alamadı.
Jon Snow. Sen benim her zamanki hedefimsin. Jon Snow. Yine Jon Snow. Oğlum bu herifi ben kaç sefer öldüreceğim daha?
Oto oynuyorsun galiba.
Hı?
Oto, oto sinip oynuyor.
Tabii ki oğlum. Donald Trump. Bizim grupta. Hop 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 hop. Abi kör oldum. Da bak cidden ikinci bölüm fazla kasmaya başladı. Canımı sıkıyor. yirmi F P S diyor lan.
Bilemiyorum.
Anasını satayım, az önce yüz doksan dokuz gösteriyordu. Ne ise.
Sen ne ara bir iki üçe çıkacaksın?
<laughs> Ne zaman mı?
Ha.
Kardeşim bu da benim prolum.
Sonuncu olmak değil mi?
Konuşma lan. Oynuyor işte. Adam yok ki oğlum, adam bulamıyorum bulamıyorum.
Ben niye buluyorum ya?
Hani lan hani?
Abi bak mesela öldüm bota.
Avel. Böyle adam bulacaksan hiç bulmayayım.
Bak şu an öldürdüm.
Aa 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 aa. Botlar gerize ha gerizekalılaşmış ama bu bot değil. Abi ben bir
Ne güzel pompalaydın lan.
maalesef öyle. Gördün mü lan sen beni?
Hı hı.
Puşt adam bir yardım eder. Bak şu an F P S güzel gibi. Gençler ben bu şeye bir ayar çekeyim bir ara. F P S'e. Yoksa böyle video izlenmez abi. Abi tek tek de sıksam, basılı da tutsam anasını satayım gebermiyor ya. Olmuyor bu.
Jon Snow. Hile lan bu spa.
Hangisi?
Jon Snow mu? Jon Snow mu ne?
Nasıl hile oğlum? Adamı beş milyon kere öldürdüm.
Çıkılmayacak yere çıkmış.
Bug bulmuştur kanka.
Bak yok.
Ya varsa?
Yok.
Ya varsa?
Ya yok yok.
Nereye çıkmış ki?
Neredesin sen?
Ha buradayım.
Aha bura nere?
A.
A'da mısın?
C'deyim anasını satayım. Oh, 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 oh.
Geliyorum A'ya. A'da kal, geliyorum A'ya.
Kalamadım. Başaramadım.
Neyi başaramadın?
Aa ne tarafta oğlum? Feleğim şaştı ya.
Geldim A'dayım.
One minute, ben de geliyorum.
Ama ananın. Abi ben her zamanki silahıma... Dur lan U M P geçeceğim. Gerçi U M P değil de P doksan geçsem daha iyiydi. Abi aşırı kasmaya başladı ya. Videoyu ben kapatsam mı ki burada? Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Konuş.
Konuşuyorum. Sen gel de gördüm bak. Önündeyim.
Hı.
Böyle arkandayım. Arkandayım arkanda.
Hı.
Bak gel.
<laughs> Ama yine öleceğim.
Gel. Adam şuraya çıkmış.
Nereye?
Tepe var ya.
Ha buraya.
Hı hı.
O kadar da bug yoktur ya. Sıçmayalım. Anam anam. Au au au. Öl lan öl. Neyse gençler, fazla kasmaya başladı. Benim canımı sıkıyor. O yüzden kapatalım.
Zaten bitti. Bir dakikası kaldı.
Aynen. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Adamı öldüremedim. Bay bay.